Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben değişik bir mutfaktayım gördüğünüz gibi. Torunlarıma geldim. Yeni gelebildim. Beşevler taraftayım. Emek taraftayım şu anda. Mutfakta getirdiklerimi yerleştirdim. Baktım yemekleri var. Bulaşık makinesini boşaltayım. Bir de salata yapayım arkadaşlar. Akşama salata yapayım. Açıyı ayarlıyorum. Güneş geldiği zaman şey oluyor. Gördüğünüz gibi açıyı şu da olabilir. Böyle olabilir. Şöyle de alabilirim biraz öne. Tamam. Neden bir yıkayayım? Bulaşık 2-3 tane tabak varmış. Onları makineye atacağım. Arıttım. Ama bulaşık makinesi çalışıyormuş. Bitti. Şimdi onları boşaltmak zorundayım ben. Biraz ses yaparım ama artık idare edin. Şöyle kaseleri. Torunlar okulda. Sonra kızım da okuldaydı ama kardeşiyle bir yere gitti onlar. Ev bakmaya gittiler. Kardeşini götürdü bakalım bir tane daha yeni yapılan müteahhit evi var. Nasıl olacak bir gitsinler bakalım. Şuraya alayım. Açayım yine. Ha, bu taraf daha iyi oldu. Bu kadar yoruldum ki anlatamam. Hemen bir salata yapacağım. Fazla bir şey yapmayacağım. Burada da neyi nereye koyacağım bulamıyorum. Yeni mutfak haliyle. Yeni mutfak olunca bunlar buraya olduğunu bilmiyorum. Şimdi şöyle koyayım. Çay bardakları neredeydi? Vallahi bilmiyorum. Burası tencere bölümü. Çay bardakları da orada sanırım. Su bardakları burası. Bu şey yüksek ya. Erişemiyor. Artık olduğu kadar koyayım. Kalan iplesi. Oo, çok yüksek bu dolap. Baksanıza ne kadar yüksek.
Kızılay'dan geldim arkadaşlar. Çok yoruldum. Kalabalık Kızılay. Oldukça kalabalık. Yani her yer dolu yani. Boş değil. Çoğu kişi işte ama çoğu kişi değil. İşleri olan Kızılay'da. Hallettim işimi. Ay. Su vardı. Vallahi oğlum demişti bana, hem kendi maaşımın olduğu bankadan para çektim ama 66 lira şey kesti. Para kesti bankamatikten. İçeriden vermiyorlar. İçeriden çok olacak. Ben o ne kadar çektim? 10.700 lira çektim sanırım. Ama 666 lira kuruşu var, o kadar para kesti. Bir de kendi bankamız yani. Başka banka değil. Evet, garanti kendi bankamdan çektim, bankamatikten. Bir gittiğimde soracağım ama diyeceğim. Uğrayacağım bankanın içine. Niye para kesiyorsunuz? Neden? Orada kestiği parayı yazıyordu. Evet, demişti bana biri Yapı Kredi'de. Bayanın biri dediydi bana, para kesiyor teyze dedi. Para kesiyor dedi. Demişti. Oğlana dedim para kesiyormuş. İBAN'dan para gönderdim televizyonun tamirine. 16 lira, 16 lira kuruşu da var. O kadar İBAN'dan kesti. Yani doğruymuş. Kadının dediği doğruymuş gerçekten. Hadi başka bankadan çektiğim zaman kesiliyor biliyorum. Ama kendi bankandan da kesiliyor. Aynısı. Belki öbürkülerinde, evet öbürkülerinden daha çok kesiyor. Ben bir defa çekmiştim de 8000 TL çekmiştim başka bankadan. Benden bayağı yüklü bir para kesmişti. Onlar daha çok kesiyor. Ama kendi maaşımın olduğu bankada kesiyor. Onu gördüm gerçekten. Şurada şöyle ne kaldı? Kaseleri ama. Kaselerin yeri neresi? Burası sanırım. Öğrenemedim burası. Yukarısını biliyordum. Eski yeri de. Burasını öğrenemedim.
Bir durdurayım da salatayı yaparken geleyim. Evet canlarım, tavuk bakalım buradan ayırayım, salsın biraz. Yarın mantar varmış. Tavuk dünyası yapacağım onlara. Tavuk getirdim. Buzdaydı. Biraz oraya çıkarttım ama o az. Evet, biraz da burada. Biraz saldı aslında. Evet. Biraz parçalanıyor. Bakalım. Burası nasıl? Hı. Biraz daha. Parça parça. Şurasını da şöyle. Şöyle al bu. Şunu da üstüne. Küçük bir kemiği var bunun. But bu. Tavuğu artık <laughs> buttan olsun. Ne yapayım? Oldu. Evet, onlardan da ne kadar çıkarsa bu dursun daha fazla. Şu kadarını tavukları onlar salsın. Bir poşete koyayım da buzdolabında salsınlar bir derece. Biraz da burada salsınlar. Bunu da koyayım arkadaşlar, fazla gelecek. Kendim geleceğim bilsem görüş alırdım. Yüküm ağır da almadım. Daha fazla markete uğramadım. Önceden almıştım bunları. Bu kadar yoruldum ki konuşmaya halim yok gerçekten. Çok yoruldum. Yolda falan.
Ah. Şu çöp dolmuş. Bunu çıkarayım. Şurada ne? Şimdi şurayı çöplere bir tane yeni geçireyim arkadaşlar. Silelim. Oldu. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Neler yapıyorsunuz? Değerli takipçilerim. Dedim çıkayım gideyim artık. Dün gelecektim de televizyoncu gelecekti. Dün gelmedi. Hafta sonuna kadar gelirse hem çocukları götürürse Cuma günü babalarını Cuma gün giderim. Götürmezse bir gün önceden 2-3 gün kalır giderim. Şimdi şöyle bu havucu da böyle soyayım arkadaşlar. Taze fasulye var, bulgur pilavı var baktım. Yani dolabında her şey var. Ben de getirdim. Allah eksikliğini vermesin. Rabbime şükürler olsun. Çok şükür Allah'a. Verdiği nimetlere alabiliyoruz. Allah'ıma hamdolsun. Evet, çalışıp emekli olmak iyi olmuş yani. Çalıştık, çabaladık. Çok iş hayatında yıllarca ama şimdi o yorgunluğun ekmeğini gerçekten yiyorum. Evet. Bakıyorum bazıları çalışmamışlar, emekli maaşları yok. Hocalarının. Evet, benim dünürüm yok, onun ablalarının yok, hiçbiri çalışmamış. İki dünürümün de yok gerçekten, hiç çalışmamışlar. Emeklileri, eşlerinin var. İşte Şimdi kıvırcığımızla şunu bitireyim, salatayı yapayım, bir kahve yapacağım, oturacağım arkadaşlar. Kahve içeceğim. Demişti ben akşam aradım ne getireyim yeşillik diye. Anne kıvırcık falan aldım dedi, alma dedi. Onun için almadım. Iceberg kalmış. Hafta sonu geleceğim dedi. O zaman aldım dedi. Bizim mahalleye. Şeyden sipariş vermiş. Migros'tan eve getiriyor ya. Eve getiriyorlar. Buralar öyle. Burada pazar yok. Yakın market yok. Her markette yeşillik satılmıyor. Satılmıyor yani kıvırcık bilmem ne BİM'de orada burada yok. A101'de oluyor. Bazen o da tabii reklam değil marketlerin adı. O da şey kötü oluyor bazen. Çok iyi olmuyor. Bu kadar yeter. Az yapacağım arkadaşlar. Gelirken balık alsam dedim. Mübarek çocuklar balık yemiyor. Balık. Alamadım. Yemedikleri için. Balık yemiyor bunlar. Allah'ın eksikliğini göstermesin. Rabbim çalışıyorlar. Allah'a şükür idare ediyorlar kendilerini. Yetmediği yerde azarcıcık. Tabii biz de anneler takviye yapıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar bizim maaşlarımız ne kadar az gibi. Yani düşünsene. 6, 6, 12, 18. Benim maaşım 3 tane gram altın alıyor. Hiçbir şey. Gram altın olmuş 6220 TL. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir gram altın aldım. Çünkü kızımdan altın borç almıştım Bursa'ya giderken. Bileziği yapmak için. Onun için yapmıştım 2 gramını, 3 gram aldıydı. Şimdi 1 gramını daha yaptım. Çünkü altın çok pahalı diye vallahi aslında var ya 3 gram altın alıyordum daha birazcık da harçlık yanında kalıyordu ama artık kalmıyor. Yani böyle borç altınları için. Önceleri kızım oradayken ben yemek pişirmiyordum. Onun yanında duruyordum ya.
O zaman hiç mutfak masrafım yoktu. 3 gram altın alıyordum. Öyle hep bebek altınları, şeyleri hepsini hallettim. Hediye, doğum yapanlara, akrabalar, çocukların altınlarını, benim borç altınlarımı düğünler için. Hep öyle yaptım ama şimdi nerede? Ayda 1 gram altın zor zar ayırabilirsin, bebek mebek olursa akrabalardan düğün dernek bilmiyor da. Evet, düğünler bitiyor, bebekler doğuyor. Ne yapacağız? Evet, kesme tahtası. Almış kızım diyordu kesme tahtası kötü oldu, atmış onu. Evet, bu var yani. İyi yapmış plastik olarak. Tabii sakıncalı bir yerde sakıncalı. Onlar da az bir kullanacağım. Atacağım tabii ki. Evet, kağıt havlu. Onlara un falan aldım. 10 kilo falan. Ama tabii getiremedim. Nereye getireceğim? O arabayı taşıdım ya, sırtım benim çok ağrıyor şu anda. Yeleğimi giydim. Soğuk burası. Çok sırtım ağrıyor. Kurulayım biraz şeylere. Yaş olmasın. Alabileceğim sağ. Ay Allah. Baktım tatlı matlı yapmış çocuklara. Mis gibi tatlı puding anneleri yapıyor. Ara sıra onlara 3 kilo süt alıyorum, veriyorum ya. Yine süt getirdim, paket sütü. Yoksa dedim onlara puding yaparım dedim. 2 kilo taşıyabildim. 5 kilo paket süt almıştım. 5 paket. 2 tanesini attım arabaya. Onun da varmış, almış. Olsun. Sütü çok tüketiyorlar. Çocuklar yapsınlar bir şeyler. Kahve mahve içiyor çocuklar. İçsin. İşte. Fırına. Şöyle incecik doğrayayım.
Ay Allah'ım, sessizlik oldu sessizlik. Müge Anlı'da o kendini şey ilan, Mehdi ilan eden adam bir sürü kişi bağlandı. Herkes kandırmaya çalışmış. Yani diyor ki adam geldi diyor, mobilyacıymış kendisi aslında ama şarlatanlık yapıyor. Kız da geldi oraya, bir türlü kabul etmiyor. 20 yaşında kız. Yani 40 yaşında adam ya. Çocuğu da varmış bir tane adamın. Kayınvalidesi bağlandı. Yok dedi, evliler beraber yaşıyorlar dedi. Benim maaşımın yarısını alıyorlar benden dedi. Maaşımın da yarısını alıyorlar dedi kadın. Adamın şarlatanın kayınvalidesi. Ya. Kız inanmıyor. Gitti adamın yanına oturdu. Gitti adamın yanına oturdu. Annesine inanmıyor. Yani psikolojisi bozuk sanırım. Yani tamamen şeye takmış. Cinlere, üç harflilere, bilmem nelere. Onun neymiş ve onları cinler evlendirmiş. Öyle demiş ailesine kız. Kız ailesine öyle. Ha sonra bir de yok şey demiş ya. Yok yok yok. Onların nikahını Peygamber Efendimiz kıymış. Bak bak. Yalanı görüyor musunuz bak. Ha. Adam diyormuş kıza. Adam diyor. Psikolojik rahatsızlığı olan bazı kişiler tamamen arkadaşlar şey yapıyor. Dine bağlıyor. Her şeyi dine bağlıyor. Rahatsızlığını, her şeyini, psikolojik rahatsızlığını kabul etmiyor. Her şeyi dinle pekiştiriyor. Psikolojik rahatsız olan o kız da aynı şekilde. Müge de dedi ki, daha dedi çocukluğunda anlamadın bunu dedi. Şey yapsaydın dedi. Yani psikoloğa götürseydin. Şimdi gitmiyormuş. Ben deli miyim? Yani gitmiyor. Psikoloğa deliler mi gidiyor Allah aşkına ya? Benim hiçbir rahatsızlığım yok. Ben niye gidiyorum? Uyku ilacı aldırmaya gidiyorum. Öbür türlü uyku ilacına raporu vermiyorlar. Uyuyamıyorum çünkü. Onun için gidiyorum. Ben deli miyim yani Allah aşkına?
Ya psikoloğa giden deli mi oluyor? Yok. Gayet normal, herkes gidebilir. Bir sıkıntın olur, gidebilirsin yani. Orada doktorlar sana kafası karışır insanın bir nevi. Psikolojik olarak kafası. Panik ataklar mesela psikoloğa gidiyor. Ne ilgisi var yani? Kesmiyor, kesmiyor. Bir tane bıçak şeyi vardı, o da daha çok köreltiyor yani. Bir domates kesmedi. Biliyor musun? Bir domates kesemedim. Ha, şimdi kesiyor biraz bıçakla. Yerine şimdi biraz kesti. Ne diyor? Eminönü'nde tanıştık sokakta. Şarlatan mı? Biraz fazla dindar kişiler de bunlara niye inanıyor ben anlamadım. İnanıyorlar. Adamın bir tanesi orada İstanbul'a gitmişler. Onların iş yerinde. Orada onlara kalmaya yer var. Evlerinden uzak çalışmaya. O da bağlandı. Tanıyorum onu dedi. 2-3 ay beraber yaşadık dedi. Çalıştık dedi. Aynı odada kaldık dedi. Bana dedi ki dedi. Ben diyor içki içiyordum diyor. Onu davet ettim diyor. Ben içmem dedi diyor. Sigara uzattım. Ben zaten kendim sigarayım demiş. Bak bak. Sonra diyor durdu durdu diyor. Bu diyor orada diyor bir şeyler yapıyor. Ama diyor hiç namaz kılmıyor diyor. Benim bildiğim diyor dindar insan diyor. Şey yapar diyor. Namaz kılar diyor. Ama hiç yapmıyor diyor. Bir gün dedi ki bana diyor. Sen diyor okuyorsun, üflüyorsun demiş. Sen yarın hazırlan demiş. Yarın sabaha ölüyorsun sen demiş. Adamı. Genç iş arkadaşım. Ona öyle deyince kovmuş onu, atmış. Kapıdan dışarı. Adam bağlandı. Dedi bak dedi hani ölüyordum sabaha kadar. Hani ölüyordum sabaha kadar dedi. Sabaha kadar öleceksin dedi. Düşün adamı neler demiş. Kandırmış onu. Kandıramamış aslında. O onu elden atmış. Nerede? Şimdi ne arıyorum? Şimdi rende arıyorum arkadaşlar. Bulabilirsin. Biraz daha nar ekşisi koyayım. Tuzunu sonra atacağım salatanın. Çok yapmadım. Çok yapınca kalmıyor.
Tamam. Biraz limon. Hadi evet. Rendeler, rendeler. Ha, buldum buldum. Ha, üfürükçü gibi ben de şey yapayım. Rende neredesin diyeyim, değil mi? Rendeyi çağırayım ben. Ay. Millet öyle kandırıyor ya. Şunun üstüne yapayım da. Oradan oraya aktarayım. Havuçlu güzel oluyor. Ha, bir de soğan şey yapacağım biraz. Soğan da. Evet, şöyle. Hı. Tamam. Ah, ah. İşte biraz böyle psikolojisini şey vereni kandırıyorlar ne yazık ki. Kaç tane göstereyim? Kaç tane? Öyle güzel bir kız ki 20 yaşında. Hayatını mahvetti. O şeyler, evli adamla, dolandırıcıyla. Hazır. Bir de kahvemi koyayım arkadaşlar. Oturup kahve içelim birlikte. Kahve sohbeti. Şurada şurası var. Kahve köşesi var burada. Televizyonu da açamadım. Yani bir müzik kanalı açmış, orada duruyor. Oo, soğanı yapacaktım. Unuttum soğanı. Bunu da şöyle yapayım. Soğan da koyayım içine. Daha lezzetli oluyor. Çok ince şöyle. Salatayı böyle yapıyorum. Elde daha iyi. Minnacık minnacık. Evet, hava güzel, güneşli. Burası. Bahçe sonbahar. Bütün yapraklar düşüyor arkadaşlar. Sonbahar. Bakalım. Bu kadar soğan yeter mi? Biraz az geldi. Biraz da bundan alayım. Şurada.
Bir araba geldi. Benim kız mı geldi acaba? Yok. Araba geldi, benim kız geldi sandım ama. Yok, o değil. Şunu da bir tarayayım. Bu kadar yeter. Şunu da bir yıkayayım arkadaşlar. Videom kaç dakika oldu bilmiyorum ama artık sonlandırayım. Ay ay ay. O bayağı olmuş. 20 dakika olmuş. Evet değerli takipçilerim, burada videomu sonlandırayım. Anneanneniz desteklerini bekliyor. Bol bol mesajlarınızı okuyorum, cevaplıyorum. Her şeyi sorabilirsiniz orada. Cevaplandırırım. Hoşçakalın. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de izlemeyi.